Evet arkadaşlar. Gene bir sabahtayız. Hayvanlarımızı sularını içirdik. Şöyle meraya getirdik. Otlatıyoruz. Maşallah çimenimiz bol yani. Biraz kilo alsınlar diye. Şöyle getirdik, meraya yatırdık hayvanları. Yani kuzudan biraz oğlağa doğru şeye gitmişler. Koyuna dönmüşler ama yani otluyorlar şu anda gördüğünüz gibi. 11 tane kuzumuz var. Çok yok. Hepsi otlamaya çıkmış. Şöyle boy boy. Abi o kuzuyu bir sevsene ya.
Seveyim onu biraz.
Gördüğünüz gibi abi kuzular hep bir boy. Yani evet, arkadaşımız kuzuları dağılmasın diye hepsini bir araya topluyor gördüğünüz gibi. Yani kuzuları sabah erken topladık biraz meradan. Yani Allah bereket versin. Reklamı sevmeyiz ama şöyle bir promosyon olsun dedik yani. Ondan sebep.